Hello arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, The Leyla Chef gitti. Girdik videoya, telefonu çaldı. Normalde kanalın sahibi Leyla.
Evet.
Ee, bugün San Sebastian yapacağız. Beni de davet ettiler. Ee, Hakan ve Leyla. İlk videomuz olacak, kanalın ilk videosu olacak.
Hello.
Ee, San Sebastian yapalım dedik.
Evet.
Nasıl yapılıyor, ne yapıyoruz hiçbir bilgim yok. Aha bunun da bilgisi yok.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Çok...
Bu var ya San Sebastian'ı çok iyi biliyor.
Aa çok güzel yaparım orası ayrı ama.
Sonra hastanelik oluyor.
Hayır.
Benim.
Geçen aylarda bir San Sebastian yaptım. Mükemmel oldu. Yemeğe doyamadık ama hastanede bizi yedi şu anlamda. Yapacak bir şey yok. Ameliyat olduk falan. Geç. Yavrum ben evlendim çok oldu.
Olsun.
Çok üzülüyorum.
Yenge izlemeyecek mi bu videoyu?
İzleyecek.
Ee?
Buradan aşkıma öpücükle.
Tabii tabii. Yağcılık da hayvan.
Çaktırma oğlum. Ev- evliliğimi bozacak bu benim. Evet bugün neler yapıyoruz anlat bakalım bize ya.
Bugün San Sebastian yapıyoruz.
Evet.
Ee, birazcık pastane tarifi.
Pastane tarifi.
Evet.
Normal. Peki geçen ben de yaptım.
Hı hı.
Ee, hemen hemen senin bana söylediğin malzemelerle yaptım.
Toz ne? Toz ne?
Evet.
Aradaki pastane San Sebastian'ın ne farkı ne?
Şeye bak.
Yani San Sebastian bir pastane farkı aslında çok fazla yok. Şimdi iki türlü San Sebastian var. Bir ekşi mayayla yapılan var ki bu çok zahmetli ve uzun süren bir iş.
Tamam.
Çünkü ekşi mayayı bir gün öncesinden falan yapman gerekiyor.
Yok ben öyle yapmadım.
Ben de öyle yapmıyorum. Ben direkt hemen bütün malzemeleri atıyorum, buzlatıyorum ve fırına veriyorum.
Sence hangisi lezzetli? Ekşi mayalı mı?
Buzlatıyorum.
Ekşi mayalı mı lezzetli normal mi?
Bilmiyorum ben.
Ya ekşi mayalı da güzel ama şöyle ekşi mayalı sadece daha uzun süre dayanıyor.
Ha.
Yani daha
Genellikle fabrikasyon yani aslında dışarıda yediklerimiz ekşi mayalı herhalde. Bir iki gün içerisinde satmak için.
çoğunlukla evet çoğunlukla.
Çünkü bir günde bitmiyor.
Şimdi şöyle eğer e, kalabalık bir yerde yiyorsanız bunu mutlaka zaten ekşi mayalıdır. Yani bir pastane usulü bir yerde yapılıyorsa
Ha. Abi kandırıyorlar zaman bizi. Abi bugün çıktı daha sabah çıktı. Ha, yalan.
yok çok lezzetli aslında. Yani şey değil ekşi mayalının yani bunun arasında bir lezzet farkı yok açıkçası. Sadece dayanma açısından bir tık farklı.
Benim yaptığım da çok güzeldi bu arada.
Yani muhtemelen biz hemen hemen aynı malzemelerden bahsediyoruz gibi geliyor.
Evet unumuz var arkadaşlar.
Muhtemelen ya zaten benimkinde de yumurta vardı.
Zaten San Sebastian'ın ana malzemesi yumurta, krem peynir, evet, un ve vanilya var.
Ee, krem peynir, şeker, e, un, vanilya. Azıcık.
Bu kadar.
Bu, bu kadar mı ya vanilya? Ben daha fazla koydum zannediyordum.
Tabii tabii bu kadar. Yok hayır 5 gram.
Sen buradan ne kadar çıkacak? Yani kaç kişilik bir se- şey çıkartıyoruz?
Yani bu senin kesme dilimine bağlı ama 30 santimlik bir kek kalıbıyla bunu çıkartabiliyorsun zaten elektrik kalıbı.
Kaç dilim çıkar ortalama hemen hemen?
Ya ortalama 8 dilim falan çıkartabilirsin. Hatta zorlarsan 12 dilim de çıkartırsın ama dilimlerin boyutu küçülür.
Küçük olur. 8 dilim desek. Dışarıda San Sebastian ne kadar?
Tanesi. Aa yavrum bak.
Bak şimdi benim hemen maddiyat girdi Hakan anladın mı?
Evet.
Ya şöyle tanesi muhtemelen 150-350 arası bir
İçerik mi çalıyoruz acaba?
Hadi be.
rakamda oynuyordu.
Kaç?
O zaman biz milyarlık şey yapıyoruz.
Tabii.
Ne kadar da 100 lirayla.
Yani nerede yediğinize de bağlı şimdi.
San Sebastian 250 350.
Tabii nerede yediğine de bağlı. Çok iyi bir restoranda yiyorsan fiyat değişiyor.
Tabii biz de yapacağız.
Siz isteyin ben hepsinden yaparım.
Baksana yani e, ortalama yani mantıken 500 desek ortalama şuraya
Şey. Aa telefon.
Hı hı. 500 bile tutmuyor.
hemen hemen tutmaz. E tabi evinde malzeme de vardır şimdi.
Tutmuyor.
Mesela örnek veriyorum vanilya aldın 12'li kaldı evinde yaptı.
Yani.
Şeker zaten her, her evde bulunan bir şey hemen hemen. Un, süt, yumurta.
Aynen öyle. Her şeyden zaten evde var.
Bunları biz çırpmayacağız değil mi?
Yok mikser çırpacak.
Allah'a çok şükür.
Onu e, biz çırpamayız.
Ben be- benim
O kadar kol gücüm yok
Abi o
mikserim
benim.
kadar inanarak boş yapıyorlar.
yoktu tamam mı? O araya dalıyor. Bak bende yoktu ben çok uğraştım.
Ne?
Mikser.
Mikser yoktu bende. Çok uğraştım gerçekten.
Allah Allah. Ah kardeşim benim.
Şimdi bak şöyle mikserle yaparken ya mikserle yaparken de şöyle bir sıkıntı oluyor.
Teknolojiyle yeni mi tanışıyorsun sen?
Mesela dipte çökme yapıyor. Çökmeyi iyi karıştıramazsan eğer bu sefer alttan tortu kalıyor.
Tortu kalıyor herhalde değil mi?
Bu sefer sıkıntı oluyor.
Doğru tortu kalıyor.
Gramajda sıkıntı oluyor. Pişmesinde sıkıntı oluyor.
Aa uğraş.
Hepsinde bir problem var yani.
Ben çay alacağım abi ben sizle uğraşamam.
Aa gerçekten bize bir çaylayalım ya.
Ya ne çay? Sana çay yok abi sen yap San Sebastian yap ben.
Ben bu videoya misafir olarak geldim. Niye böyle hor gördün ki şimdi?
Bir- Evet. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Abi ben çay içeceğim abi siz yap.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani
Misafirperverlikte hiç sınır tanımam arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim ben de alabilirim çay açıkçası. Yani ben misafir değilim.
Aa, ben neyim çaycı mıyım ben?
şu bardak benim değil mi?
Ben misafir değilim ama
Aa, o bardak artık şey kalmamış bardağım.
Aa, aa işte mutfakta boş bardak gözüktü diye hemen kaldırıyor arka plan. Görüyorsunuz. Aa, Bak bunlar e, e, yalan arkadaşlar.
Evinizin çaycısı geldi.
Burası çok kötüydü ben geldiğimde. Sonradan temizlediler.
nasıl yalan söylüyorsun?
Nasıl inanarak borç konuşuyor.
İnanarak ama. İnanarak boş konuşuyorum. <laughs> Yapacak bir şey. yok. Şimdi kabımız bu.
Evet, onu da çırpması daha kolay diye onu aldım.
Şimdi
Mikserin kabı daha küçük geliyor bana o yüzden ona koymuyorum.
Hakan'cığım sen bizi çayla. Sen bizim bugün çaycımız ol, yancımız ol.
Tabii abi ben memlekette.
Ne kadar ağladı ya.
Ne kadar inanarak böyle boş konuştu bu sefer
Ne kadar inanır evet.
Görüyor musun?
gerçekten. Bak sabah ilk defa yani şu an
Hayatım çok üzgünüm ama sanırım ben de Onur'a katılacak gibiyim şu an bu durumda.
Öyle mi?
Evet.
Onur gidecek ama.
Ama şöyle
Ama Onur gidecek.
tehdide bakar mısın?
ama ama şöyle bir şey var bak.
Sen benden uzak dur şu an. Hayır.
Beni bir dinler misin?
Ben yani. Ya alaka?
Arkadaşlar e, videoda boşanmaya sebep olduk. Video buraya kadar <laughs> görüyor.
San Sebastian'ı yapalım. Ondan sonra gideriz boşanmaya.
Aa ben götüreceğim zaten eve. Çalacağım San Sebastian
Hı hı.
Ne? Ben vermiyorum ki abi.
çalacağım.
Ver parasını al.
Ben veriyorum yapan.
Ben evin sahibiyle konuşuyorum. Hadi hadi.
Sahibi benim. Ne oluyor lan?
Ne diyor bu ya?
Hayatım.
Yani kaç ya?
Ya sıkıntı yok ben editle onu atarım videodan ben. <laughs> Hemen siliyoruz arka planı falan böyle.
Şerefsiz gibi.
Çayımı ver çayımı.
Al.
Gösteriş yapacak şeyi bile. Evet gel biz o çayla uğraşsın biz yapalım. Şimdi neler yapıyoruz anlatalım.
Şimdi neler yapıyorum?
Efendimiz.
Ben hep her şeyi aynı anda koyuyorum.
Evet.
Her şeyi aynı anda koyup aynı anda çekiyorum. Çünkü tek tek çırpmak demek e, kremanın
Tabii sonra.
Zaman kaybı.
e, hem kremanın şey olması yani
Ya elini kolunu bir çeker misin ya?
Önce çay servis edeceksin. Geçeceksin böyle.
Heh.
Koyacaksın buraya hemen geri gideceksin. Bu kadar.
Allah Allah.
O zaman siz yapın ben oturayım biraz ya.
Şey yapayım mı?
Ne diyorsunuz?
Şey yapıyorum.
Ben biraz çay yudumlayacağım.
yudumla. Ben de bir yudum alayım bakayım.
Çok çok yoruldu ya arkadaş. Vallahi ayak.
Şey yapayım mı? Reklam yapayım mı?
Höpürdettim.
Reklam yapayım mı?
Neyin reklamı?
Filiz çay.
Entüziyasyon düzeyde.
Çünkü kendi ellerimle topladım.
Ya çay diyorlar. Sinan abi diyorum en güzel çay diyorum ya. <laughs> Evet hadi bakalım.
Ne kadar
Evet.
Vallahi video bahane.
Hem sohbet çok iyi, evet.
Çok merak bir şey merak ediyorum.
<laughs> Çay içmekten <laughs> geri dönemedim.
Ne görüyorsanız arkadaşlar o.
Editler bende.
Naturaliz. Ben, ben, ben de abi ben yapacağım dedi.
E- editler bende.
Sana ne oldu?
Geçen gördük iki kelimeyi birbirine karıştırmış. 10 saniyelik videoda Allah cezanı vermesin.
Konuşma lan. Ya biz bilerek yaptık onu.
Ya bırak.
Her şeyi sen bilmek zorunda mısın?
Ya bırak. Leyla ile tembihlemiş bilerek yaptık tamam mı hayatım falan dedir böyle garada getirdi.
Evet.
Ya şöyle oldu. Biz o şeyde ses kaydetme üzerine çok uğraştık, uğraştık, uğraştık.
Yemezler. Ha evet.
Sonra en son hani çok güzel ilk bir deneme yaptık. Çok güzel oldu. Ama videonun bir yerinde ben artık böyle <laughs> olmaya başladım.
Ha evet.
Sonra ikinci dedik ki hani bu olmayacak. Çünkü aralarda çok ı'lar var yani.
Ama ilkine göre şey değil mi daha?
Ya o birazcık şans eseri oldu. Bir de şey e, muhtemelen konuşma şekli değiştirdim. İlkindeki gibi değil.
Ha evet.
Biraz daha böyle daha samimi tonda geliyor falan gibi düşün bunu.
Doğru.
Çünkü ilkinde acemilik var ve bir anda böyle hani merhaba arkadaşlar falan deyip hani girmek zorunda hissediyorsun. Bir baskı var sürekli bir ses kaydetme çabası var üstünde.
E olacak yavaş yavaş.
Bir de biz onu gecenin saat 11'inde ilk yaptığımızı, gecenin 11'ine kadar böyle artık deneme yapmaktan ben şey olmuştum yani olmuştum.
Hayatımız kay. <laughs> Yumurtayı çiğ yumurta sesi açar.
Ya, yumurtaya alerjim var yiyor.
Lan yumurta burada ya.
Ya sen çaktırma kızım.
Hadi gel biz başlayalım o zaman Hakan.
Eldiven veriyorum o zaman sana.
Niçin?
Yumurtaları kıracağız ya. Sonrasında atarız eldivenleri.
Hani natüreldik?
Natüreliz ama yumurtanın pisliğini de
Yalnız eldivenleri kendine göre almışsın. Benim elim bak arkada bu ne? Benim elim buna geçer mi?
yani şöyle ben bunu yanlışlıkla aldım.
Şimdi kaç yumurtamız var? 2, 8 yumurta.
8. Aynen.
Hepsini bir kaba alacaksın.
Aynen her şeyi ben bir kaba alacağım.
Gayet güzel.
Normalde tek elle kırarım da. Şimdi şova gerek yok.
Şov, şova gerek yok.
Bir de ev ortamında normalde hani yere damlasa üzülmem belki çalıştım restoranlarda falan ama evde üzülürüm halım var altta.
Ah.
Bir tane bir tek terim alabilir miyiz şöyle? Evet.
Dur bir dakika elimde eldiven sıkıyor ya.
Şov yapalım.
Vay.
İçine gitti gördüm. İçine gitti. Bakıyor bir de.
Abart.
Yok yok. Yok.
O kadar e, şey değiliz.
O kadar acemi değiliz. O kadar acemi.
Evet o kadar cemil değiliz.
O zaman bununla işimiz bitti.
Evet onunla artık işimiz bitti.
Hemen bunu arka planımıza aldık.
Şimdi çöpümüzü de arka plana alalım.
Tamam. Şimdi bu yumurtanın içerisine
Yumurtalarıyla artık işimiz kalmadı. Şimdi şöyle yumurtanın içerisine hemen şöyle bir krema, şey krem peynirimiz var.
hmm, krem peynirimiz.
Ona ekliyorum.
Ha buna normal peynir de kullanıyorlar.
Çok lezzetli olmuyor. Tuzsuz peynir olması gerekiyor vesaire gibi. Ama labne falan çok yakışmıyor. Labne biraz çiğ kalıyor.
Onu bir şey vasıtasıyla sıyıralım. Bak bunlar çok önemli.
Yok yok şey devamını koyacağım ya onlarla karıştırırken şey yapacağım halledeceğim yani onları.
Ha karıştıracaksın. Hmm. Kaç gram var burada ya?
Bir, bir kilo var.
Peynir olarak mı?
Hı hı, evet krem peynir bir kilo.
Ha iyi. Çok değil mi ya?
Yok hayır tam ideal oluyor. Çünkü bunun içerisinde bir un yok ya.
Öyle mi?
800 gram mı var bunun içerisinde? Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Ben gramajlı çalışıyorum oğlum.
Bir şey diyeceğim. Biz içine almadık ki.
Arkadaşlar bunlar hep mesleki yalan. Lütfen kanmayın bunlara.
Hayır gerçekten peki çalışıyorum.
Hatta bir dakika sek- sadece bizim aldıklarımızı mı koydun?
Evet.
Ekstra ki evde olan 800 gram bile değil.
Tam 800 gram. Se- 180 gram evet tanesi.
Neden?
816 700.
Ben sana bir kilo dediğimde neden bir kilo almadın? Neyse tamam sorun değil.
Bak arkadaş bunu
Arkadaşlar San Sebastian yalan. Boş verin.
Yok tamam şöyle yapacağız.
bunu da ben anlatacağım bir dakika.
O zaman yok hayır.
Hiç önemli değil.
Ee, birazcık unun gramajından düşüreceğim. Kremanın gramajını bir tık arttıracağım.
Mantıklı.
Dengeleyeceğim. Çünkü öbür türlü e, peynirin gramajı tutmadığı zaman içindeki o sallantılı şeyler tutmuyor yani.
Evet kraliyet ailesini hazırlıyoruz çünkü bu San Sebastian'ı doğru söylüyorlar.
Ha evet. Koy.
Bilirsin ki yaptığım işi layıkıyla yapmayı severim.
Tabii.
Şimdi
Gayet güzel.
onun gramajından düşeceğim.
Ben gramajladım hepsini sen merak etme.
Bak gördün mü? İçeride kaldı. Şeker de az koydun ona göre.
Hı hı.
O zaman sütü de mi aynı şekilde?
Yok bu süt değil bu krema.
Ha bu krema. Pa- Ben onu süt zannettim biliyor musun orada?
Evet. Yok. Neden?
Ama yumurtayı 8 kırdık.
Önemli değil, sorun değil.
Tamam. Biraz daha koyulabilir sanki.
Biraz daha. Evet. Hatta hepsini koyayım çünkü dibinde kalacak tam sıyırmadım ya.
Aa doğru doğru.
O yüzden oradan gramajı düşürürüm.
Tamam oradan bir düştü zaten. O zaman bunu hiç hiç bununla karıştırmıyorum o zaman.
Hiç karıştırmana gerek yok. Direkt bunu da üzerine atıyorum.
O zaman şöyle sıyıralım bunu. Şey var mı? Bir...
Spatulam var.
Hı hı, ver bana küçük bir spatula varsa.
Hemen spatula. Küçük yok.
Ha, ha evet.
Ben bunu kullanıyorum.
Tamam şunu bir
Alışmışım her şeyi fazla fazla kullanmaya.
Ben böyle şeylerde çok pimpirikliyim ya. Böyle çatalda kaşıkta bir şey kalıyor ya.
Ben de pek sevmiyorum. O yüzden sürekli temizleme gereksinimi hissediyorum.
Aynen ben de aynı şekilde.
Ve bunu burada zıplatacağız.
Bızz. Hadi bakalım.
Şöyle.
O zaman bunları lavabonun içine aldım. Daha kullanır mıyız?
Yok kullanmayız muhtemelen. Yok şey e, kalsın kenarda. Aynen spatula kalsın kenarda.
Spatula. Tamam ama bunu e, üzerine bir şey.
Tabak alabilirsin üst raftan.
Sol.
Aynen.
Evet. Tamam.
Bunu daha öncesinde çeksek.
Bızz. Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım. Bunu da yani düşmesin.
Tamam.
Heh, çok iyi.
Ben de o iş. Gayet güzel oldu bence.
Çok iyi.
Yalnız buradan çayımı içerken böyle unu biraz az oldu. Ee, biz yanlışlıkla kremayı şeyini tutturamamışız. Ee, alırken.
Ama sorun değil hallet.
Ama ben sana dedim.
Ama ne bileyim babacığım.
Ama ben sana dedim babacığım. Şimdi şimdi bizim bu çok sevgili, çok bilen Onur arkadaşımız.
Alsaydın. Yalan.
Utanmaz işte yani böyle de bir utanmaz.
Yalan.
Onur arkadaşımız dedi ki ben çok iyi bilirim bu tarifi sen bana bırak.
Şimdi
Şimdi şeyimiz çıktı. Kalıbımız çıktı.
hemen fırını ayarlıyorum o arada.
Şöyle göstereyim mi sizlere? Göre, gö- görün. <laughs> Güzel oldu.
Kremayı şey yapamadık. O krem peynirini tutturamadık. Ondan sonra onu dengeledik. Gayet güzel oldu. Önce fırını ısıtacağız.
Evet.
Kaç dakika kalacak fırında bir?
Ee, 28 dakika.
Tam 28 dakika ama kontrollü bir şekilde tabii.
Aynen. Tabii ki. Tabii.
Yani
Normalde bunun altına ben koymuyorum.
evet. Normalde de öyle olması gerekiyor.
Evet altına koymuyorum ama önce bir şeyini almam lazım.
Kalıbını.
Şeklini almam lazım. Şöyle yapacağım.
Tamam.
Önce ikiye katlayacağım bunu. Şimdi bir kısmını daha bir tık daha alacağım üstten.
Kat, katçı olarak ben buradayım.
Çünkü üstünü görmem lazım pişerken.
Tamam. Ha doğru evet.
O yüzden tamamen üstünü hani şey yapmasın diye alıyorum bunu.
Kapatmasın diye.
Evet. Yani şöyle olacak şekilde. Şu böyle kalacak benim için. Yani evet böyle olacak.
Görmek için.
Burada olması demek yani bunu böyle komple sıralayacağız. Böyle olması demek e, kenarlardan taşma ihtimalini daha aza indiriyor. Tutunarak daha hızlı pişiyor. Yani daha iyi pişmesini sağlıyor.
Lan ben de yaptım da hiç bunlara hiç dikkat etmedim.
Ben ben görmediğim şeye inanamam abi.
Vallahi ben mis gibi yedim abi.
Kusura bakma.
Efsane yaptım. Ha ben bir de e, krem peynirle normal peyniri karıştırdım.
Evet, herkes öyle diyor.
İkisini bir aynı yani sadece krem peynir değil de.
Böyle tuzsuz peynirle tuzlu peynirle
Ben size sormadım ki hanımefendi ben ne sordum?
hanımefendi dediğin eşi.
Ben nereden bileyim dışarıdan onu bakarak dışarıdan bakarak anlayacağım.
Neye bakarım? Hop.
Peki her tarafını mı böyle yapacağız Leyla bunu?
Evet, komple her tarafına bunu bu şekilde kapatacağız.
Bu, bu, bu zulüm arkadaşlar. Daha pratiğini bilen varsa yorumlara yazabilir.
Yo direkt de dökebilirsin ama akar biraz.
Sağ pratik direkt de dökebilirsin de hani
O yüzden akmasını istemiyorum ben.
ha çıkıyor ya biraz.
Hı hı.
O yüzden diyor akmasın diye.
Şöyle. En sevdiğim.
En sevdiğim kısım.
Başaracağız inanıyorum.
Yerini alabilir miyim?
Tabii ki. Sonra bunlar değil mi?
Hı hı.
Biraz küçük olmuş.
Evet arkadaşlar. Onur Bey mikrofonu bana bıraktı ve gitti. İçeri de alamadık. Bu ilk YouTube videomuz ne düşünüyorsun?
Ya bilmiyorum. Açıkçası sanki bu işi hep yapıyormuşum.
Nasıl bir...
Ya aşçılığı hep yaptığım için e, belki bu bana anormal gelmiyor olabilir.
E yani tabii canım.
Çünkü sürekli yanımda da birilerine anlattığım için e, stajyerde eğittiğimiz için vesaire falan.
Evet abone olup yorum atmayı, beğeni atmayı unutmasın arkadaşlar. Bir söyle de.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. San Sebastian videomuzu da beğenmeyi unutmayın lütfen. <laughs> Şu an çünkü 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 şurada şu an can çekişiyorum <laughs> bunu yapmak için.
Shorts videolarımız daha az izleniyor. Biraz daha fazla izlerseniz. E sizin sayenizde bu kanalı büyüteceğiz gibi duruyor. Çabalarımızla.
Hep beraber el birliğiyle biz de çabalayalım.
Peki ne yapacağız? Kanal büyüdükten sonra ne, kanal büyürse ya da Çok daha başındayız ama çok çok daha başındayız yani.
Yani tabii ki çok başındayız.
E- emeklemiyoruz daha yani.
Yani emeklemiyoruz evet. Yani ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız.
İnandığımız uğurda devam mı edeceğiz?
Tabii ki.
Helal sana.
Her zaman bir idealimiz vardı ve o idealler uğruna her zaman devam edeceğiz.
Evet yine biri aa bir saniye telefon çalıyor bir dakika.
Normalde bunun yanına su koyularak pişiriliyor ama ben su koymuyorum. Fırın fanlıysa eğer herhangi bir sıkıntı olmuyor. Böyle güzelce. Pardon.
Ne yaptık şimdi? Maşallah hiç de kenarlardan taşmamış. Buna 10 puan veriyorum. Bakayım. Güzel de gözüküyor yani şimdi yalan söyleyeyim. Uf. Bakayım.
Tamamız.
Şöyle şunları birazcık açtırıyor muyuz?
Görmek ister misin şaheserimizi Onur?
Bakalım mı?
Senin şaheser neyine de işte yani.
Bence gayet başarılı.
Al. Al şunu da ben.
Mikrofonumu takar mısınız beyefendi?
Şimdi ben bunu fırına gönderiyorum artık.
Gönderiyoruz artık.
28 dakikamız başlıyor.
Hadi bakalım.
İzin verir misiniz?
Vermiyor. Yiyebilecek miyiz bugün?
Yiyeceğiz.
Ambulansın numara neydi? Lan? 112 miydi?
Yok o acil.
Ha inşallah.
Evet
Şöyle bir şey var. Benim aşçı olmam için bir sıkıntı yok gibi.
Hadi bakacağız, bakacağız.
Her yaptığını.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Dur bekle.
Evet arkadaşlar.
Ne bu biz kedi bekleyen, şey ciğer bekleyen kedi gibi lan cümleyi Türkçeyi unuttum.
Onu kaldı.
Arkadaşlar San Sebastian hazır.
Bir de bu adam yayıncı işte.
Tabii Biraz dinlenmesi gerekiyordu ama.
Tabii ama normalde e, 24 saat dinlenmesi ki ama şunun güzelliğine baksana ya.
Yakın çekim yap.
Hakan'cığım şunu kameraya bir gösterir misin lütfen rica ederim. Şu şuna bir bakar mısın? Bak dumanı üstünde. Dumanı çıkıyor mu bilmiyorum ama dumanı üstünde. Bence şu dilimi tadalım. Ben o kalsın orada. Hiç bence hiç çıkarma.
Bir tane daha çıkaracağım. Öyle mi yapalım?
Evet.
Tamam. Tamam.
Hadi o zaman bize birer çatal bir bakalım tadına tuzuna bak.
Hadi. Bunu arkaya alayım da.
Yo bence burada dursun.
Evet, bıçak.
Kalsın mı?
Gözümü doyuruyor.
Tamam o zaman.
Ben alıp eve götüreceğim onu.
Götürecek misin?
Tabii hepsini götür. Sana yok. <laughs> Hmm. Mis mis. Hakan ilk parçayı sana.
Evet arkadaşlar çikolataya buluyoruz.
Öyle zaten. Bunun mantığı bu.
Bu zaten lezzeti böyle çıkıyor ya.
Önce ben tadarım.
Bak şöyle Hakan'cığım gösteriyorum bak.
Evet. Heh.
Şöyle.
Hı.
İndiriyorsun çikolatasını üzerine.
Şöyle.
Tabii sıcak olduğu için çok şey oluyor arkadaşlar ama. Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şahane. Sıcak hali bile böyleyken bir bakar mısın?
Tad, tadacağım. Bu arada gurmelikte bir, bir
Sonradan gurme ama bu.
ve birazcık çikolataya bulalım.
Hep bu espri yapmak istemiştim biliyor musun?
Yani burada burada Cem Yılmaz. Evet Cem Yılmaz abimiz sonradan gurme bölümüyle bizlere eşlik ediyor.
Ya, sevgili kocam.
Evet.
Sevgili anneciğim. 23 birleşik yazılıyor.
Nasıl? Ben beğendim. Tebrikler. Tebrikler. Tebrikler.
Güzel oldu. Ama var ya biraz daha soğusaydı ki biz hani kayıt uzamasın diye fazla beklemek istemedik. Böyle bir yarım saat 40 dakika falan dinle, dinlendirdik.
Ama olmuş ya. Bence olmuş o.
Bence gayet güzel. Ben ben
Herkese afiyet olsun.
acık ben biraz daha tadacağım. Bir dakika ya bir dakika.
Allah tam anlayamadın değil mi sanki?
Alamıyorum tadını alamıyorum. Abi kötü olmuş siz demeyin ya. Siz tam biraz daha kavga edin ya. Ben, ben kırdım ama.
Şey, buradan alıp elinle yemen yok mu?
Bir anda.
Evet bu ilk YouTube videomuzdu. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
O zaman kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Bay bay.